Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle söyleyeceğim değil de yani söyleyeyim. Yani kutuların kalkmasıyla bir şey söyleyeceğim size. Yani biliyoruz kutuların kalkmasını ama bu yeni hesap açtınız şimdi siz. Yeni hesap açtığınızda 100 kupa olunca 39 elmaslık 3 mega kutu teklif geliyor. Anında. Şimdi 12 Aralık güncelleme geldikten sonra mesela ben bir yeni hesap açtığım zaman 108 100 kupa olduğum zaman falan bakalım bu teklif geliyor mu? Bu teklif geçen sezonlardan beri geliyor. Geçen sezonda çok geçen sezonlardan da geliyordu. Eğer bu mega kutu gelirse <clears throat> demek bu bir bug. Eğer ya arkadaşlar bakın ben bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi kutular kalkacak ya. Bu gelmesi belki onun yerine kredi gelebilir. Yani 39 elmaslık bir kredi gelebilir. Ben elmas çekmiyorum abi. Ha, evet. Şimdi bu elmasları tutalım yanlışlıkla. O neyse. Arkadaşlar yani bunun yerine girip başka bir kredi gelebilir bence. Öyle de yapabilirler veya kendisi kalabilir. Ve burada kendisi kalabilir. Yani eğer orada kendisi kalacaksa Supercell bunu kaldırırsın gerçekten. Supercell'in bu benim videomu izlemesini zannetmiyorum zaten. Yani Twitter kullanan arkadaşlarımızdan sorularını iletsinler. 108 100 kupa olunca, 100 kupa olandan sonra böyle bir teklif geliyor. 3 mega kutu 39 elmaslık. Gerçekten bu kutularda kalktıktan sonra gelecek mi? Gelecek. Bence gelmeyecek ama neyse kaldırılacak kutular. Bu geçen sezonlardan da geliyordu. O yüzden ben öyle düşünüyorum ki bence bunun yerine başka bir şey gelir. Veya kendisi kalabilir. Ha neyse. Bunu böyle. Evet. <clears throat> Yani bunun yerine ne gelecek yani? Bakın burada. Şimdi 8 değil mi? Bakın 4 güne Mesela siz olmuş yani 4 güne bu mega kutu gidecek yani 19 elmaslık. Şimdi ben bunu alabilirim. 20 elması var. Ben bu kutu üstünlük veriyorum gerçekten. Buna vereceğim. 39 elması 3 mega kutu. Yani 19 elması verirsin bir tane. Mega Box sağ olsun bana 10 elmas verdi. Ücretsiz zaten. Şimdi Bunu aldıktan sonra 50 elmasımız olacak, evet. Evet, 50 elmasımız olacak. Bunu alabileceğiz. Ve geriye kaç elmas kalacak? 19 kalacak ve bunu alacağız. Saniye ben saniye her şeyin dakikalığına kadar hesaplamamız gerekiyor. Şimdi 50'den başlıyoruz abi. 50'den başlıyoruz. 40. Sonra biri de abi 19 alacağız abi. Net söylüyorum abi. Net. Açık net. Alacağız. Şimdi benim videoda buradan bitirmem gerekiyor. Sanırım bu üçüncü yere döneceğim yani. 3 kupa olacağım, burada görevler yapacağım. Bu kutuyu birlikte yapacağız. Yarına kalmaz bence bu günleri açacağız fark. Eğer 300 kupa olursam, 3 mega kutu açırsam bunun kısa bir shortunu çekeceğim. Bunun bir kısa shortunu çekeceğim. Ve kanalı açacağım abi. Evet arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz de Supercell bug'ı çözecek mi? Çözmeyecek mi? Twitter aranızda Twitter olan kardeşlerimiz varsa <coughs> bu soruyu sorabilir ki 100 kupalı insanların neden 39 elmaslık teklif, mega kutu teklif geliyor ve o geliyor ve kutuda kalktıktan sonra bu teklif gelecek mi? 39 elması 3 mega kutu gelirse, gerçi o kalırsa bir tarafı iyi olur. Neden? Çünkü her zaman insanlar yeni hesap açıyor. Yani mega kutuların gitmesini üzülüyor. Eğer bu kalsa insanlar yeni hesap açacak. Bazıları yeni kutuların gitmesi istemiyor. Bazıları yeni hesap açacak. O 100 kupa olduktan sonra 3 mega kutu teklifi gelecek. Burada 23 saatlik bir zamanı var yani. Bir günlük bir zamanı var yani. Eğer bir günde alamazsanız zor diyor. O yüzden hemencik almanız gerekiyor. Neyse, benim için de bu kadardı. Bir karakterlere göre bir markete giriyorum. Ne var ne yok işte. Bakalım ne var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hani bir zahmet çekiyoruz, bir şeyler söylüyoruz, bir şey kanal açıyoruz, çekiyoruz. Emeği olmalı bunların. Pini de Supercell getirmiş. Supercell, ben bu pinleri almıyorum. Yani bilerekten üzerime getirmiyorum. Ben senin gibi akılsızlık değilim Supercell. Sana sesleniyorum. Burada ben bunu alıyorum. Ben pinini almıyorum. Neyse. Gerçekten ben Brawl Pass almayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Belki bunu almayalım. Yorumlara da yazın. <clears throat> Brawl Pass mı alayım? 3 mega kutu mu alayım? Neden biliyorsunuz? Neden? Bu şimdi Brawl Pass. Evet arkadaşlar.
Yeah! Şey yani Buster'a kadar gidebilirim yani ben. 50 elmas burada toplayacağım. Şimdi 50 elmas, 50 nerede, bir tane, bir tane, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 50 elmas, 60 elmas, 70 elmas, 80 elmas, 100 elmas. Toplamda 100 elmasım olacak arkadaşlar. Bu 100 elması da harcamayacağım zaten. 100 elmasım olduğunda sezona geçiş, başka bir sezona geçiş edeceğiz. 110, 120, 140, 150, 160, oğlum hadi ya. 170. Man Monday karakteri gelecekti sanırım. Ben ismini çok söyleyebilmiyorum ki. Şimdi ben 50 kaçta kalmıştım? Evet. Geçen sezonun bu kademesinde Brawl Pass etkinleştireceğim arkadaşlar. Ve iyi olacak.
Come with me if you wanna live.
Bunu Buster gibi düşünmeyin yani. Bunu geçen sezon ve tıklıyorum ve
Yeah!
Ben de yani
Gone in a flash.
Yeni gelen karakterimi alayım, Brawl Pass'ı etkinleştireyim. Yoksa 3 mega kutu mu alayım? Son mega kutu açılışımız neyse, neyse açılışımız olsun. Videom bu kadar yani. Ben videomu kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Uzun video oldu gerçekten.